Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Faktech olarak Samsung Galaxy S4 ile LG'nin en son çıkartmış olduğu lg Optimus G2'yi kıyaslayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün size Mersin Erdemli Güzeloluk Yaylası'ndaki villanın üst katından sesleniyoruz. İlk olarak tasarım özelliklerine değinmek istiyorum. İstiyorsan biraz yaklaştır bu telefona. Gördüğünüz gibi Galaxy S4'te şu yanda gördüğümüz telefonu açma kapama butonu var. Ve burada gördüğümüz ses açma butonu var. LG Optimus G2'de G2'de diyelim, Türkçe oluyor.
G2'de. Evet.
Çünkü 2 Türkçe diyoruz, G'yi de Türkçe söyleyelim.
G2'de.
Şöyle bir farklılık var. Kamerayı koymuşlar ve kameranın altında iki tane tuş yer alıyor ve ortada da bir tuş var. Bu tuşun özelliği, ilk başta şu orta tuşa bastığımız zaman telefonu açma kapama tuşu ve ışıklı bir tuş, bildirim tuşu. Yüzüstü masaya koyduğumuz zaman aynı zamanda bir bildirim tuşu görevi görüyor. Yani bildirim ışığı. Yukarı aşağı ses açma kapama tuşları da orada mevcut. Tuttuğumuz zaman çok rahat bir biçimde, şimdi düşündüğüm zaman bundan daha rahat bir kullanım olacağını düşünüyorum.
Evet. Çok gerçekten güzel bir tasarım yapmışlar.
Onun dışında basılı tuttuğumuz zaman alt ve üst tuşa çoklu görev var. Üste basılı tuttuğumuzda kamerayı açıyor.
Evet.
Alta basılı tuttuğumuzda Quick Memo'su var LG'nin, onu açıyor. Onun dışında kamerasını kıyaslayalım isterseniz. Kamera özelliklerine bakıldığında ikisinde 13 megapiksel kamerası var. Ön kameraları da hemen hemen benzer.
Yakın, bayağı yakın.
0.1 mm daha iyi bir kamerası var LG Optimus G2'nin.
2.1.
Hani 2 megapiksel bu, 2.1 öbürü. Arka kamerasında bunun camı normal bir cam.
Evet, plastik tarzı bir şey.
Hani standart bir cam, plastik tarzı bir cam. Ama LG Optimus G2'deki cam kristalden yapılma bir cam olduğu için hani bu cam çizilmelere karşı daha dayanıklı, daha iyi bir performans gösteriyor. Çizilmeleri en aza indiriyor.
Evet.
Onun dışında altta iki tane hoparlörü var, stereo.
Evet.
Biraz daha 8.9 milim olarak biraz daha kalın bir telefon. Onun dışında yazılım tuşları var. Ekranı 5.2 inç ama hani S4 ile aynı diyebiliriz.
İnç.
Yazılım tuşlarını çıkardığımız zaman S4 ile aynı ekranı kullanmış gibi oluyorsunuz.
Çünkü altına aynen.
Tek artısı, YouTube'dan veya bir video izlediğiniz zaman yazılım tuşları gizlendiği için daha büyük bir video performansı oluyor. Daha büyük ekran. Ve ekran parlaklığı çok iyi. 200 veya 250 nit arası bir parlaklığı var.
Evet, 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 gerçekten.
Yani Galaxy S4'e göre biraz daha üst seviye bir özelliği var ve yazılım olarak da ilk defa Galaxy serisinin önüne geçen bir telefon olduğunu düşünüyorum.
Işıklı ortamlarda daha rahat görebiliyorsunuz. Aynen öyle.
Pop-up özelliği çok ileri seviyede. Galaxy S4'te, S3'te gördüğümüz pop-up özelliği sadece play üzerineydi. Video oynatma üzerineydi.
Evet, evet.
Bunda hesap makinesi, tarayıcı, not almak isterseniz o var.
İşte onun dışında farklı farklı yine video izleme ve bunların saydamlıkları ayarlanabiliyor.
Hı hı.
Widget'lar, yeni widget'lar eklemiş LG. Onun dışında telefonun tasarımı az daha kalın söylemiştim. 1 milimetre daha kalın bir telefon.
Evet.
Malzeme kalitesinin daha iyi olduğu söyleniyor. Biz tam görmedik telefonu ama öyle söyleniyor.
Evet.
LG Optimus G Pro'ya baktığımız zaman ona ben hani mesela S4 çıktı.
Doğrudur diyelim. Aynen.
S4'ün de hemen hemen bunun gibi ne bileyim hani S4'ün serisindeki tabletler de hemen hemen bu tasarım çizgilerini taşıyordu.
Evet, evet.
Mesela S3 ile ne bileyim S3'ün minisi aynı tasarım özelliklerini taşıyordu. Tabletleri yine ovalimsiydi kenarları, Note 2 olsun. Bak bunu düşündüğüm zaman herhalde LG Optimus G2'nin de G2'nin de hemen hemen yanları ve oval olacak G Pro'daki gibi.
Evet.
Bir benzer bir tasarıma sahip olacak. Arkası yine plastik yekpare. SD kart desteklemiyor. 16 ve 32 GB'lık hafıza seçenekleri sunulmuş.
G2'de.
Ve alt üstte telefonun alttaki üstteki şu boşlukları en aza indirilmiş.
Evet, yanlarınki de aynı şekilde.
Hoparlörleri aşağıda. Oyun oynarken belki yanlardan sıkıştırılabilir ama müzik dinlerken iyi bir deneyim sunacağını düşünüyorum.
Evet, evet.
Alt tarafta kulaklık girişi bulunuyor telefonda.
Üstü boş.
Taktığımız zaman kulaklığı ekranın yazılım tuşlarının üstünde bir yazılım tuşu kadar daha yer kaplıyor ve açılıyor orada. İşte kulaklıkla ilgili ne bileyim ses kaydedici, müzik çalar, YouTube hepsi görünüyor.
Evet. Aynen öyle.
Üstten açılıyordu S4'te, Galaxy'lerde.
Hı hı. Aynen öyle, aynen öyle.
İşte onda direkt burada görünüyor ve o ekrandan kapladığı zaman ekranın boyutunu ne bileyim bir 4,5 inçe indiriyor mesela. Ama telefonu yine normal kullanıyorsunuz.
Yakın derecede.
Yani altta duruyor yine bekliyor ama telefon normal tüm ekranı görüyorsunuz yine aynı şekilde.
Evet, evet. Çok güzel yani. İyi bir tasarım yapmış LG.
Onun dışında ağırlık olarak bakarsak LG 143 gram, bu 130 gram, hissedilecek bir şey değil. Siyah beyaz renk seçenekleri var. 423 ppi değeri var LG'de. Galaxy'de 441. Süper AMOLED ekranı var bunun. Öbüründe de Super IPS Plus. Onun dışında ikisinde de yine ışık sensörleri vesaire var.
Hı hı. Glass 3 var ikisinde de.
Gorilla Glass 3 var ikisinde de. Şarjı 3000 miliamperlik bir pili var. Galaxy S4'te 2600'dü ve buna bile çok biliyorduk.
Lion polimer bir batarya sahip.
Lion polimer, Li polimer, Lion yok. Lion pil bunda. Yanlış söyledin.
Evet.
Lion bunda. Li polimer pil var direktmen LG Optimus'ta.
Onlar daha kaliteli oluyor, daha üst bir
Daha uzun ömürlü ve daha hızlı şarj olan bir pil çeşidi bilmeyenler için söylüyorum. Snapdragon 800 var.
800. Gerçekten başarılı.
2.3 GHz'de çalışıyor. 330 Android 330 GPU'su var Android'un. Onun dışında 4 çekirdekli işlemcisi var.
Hafızası yükseltilemiyor. SD kart desteği yok.
Onu söylemiştim, evet. 2 GB RAM var ikisinde de.
Evet.
Çift kanal DDR3.
Onun dışında baktığımızda kullanıcıya düşen depolama alanı 24 GB 32'de. Yine kamerada şey var LG'de 13, ilk defa 13 megapiksel kameralarda ilk defa yapılan optik odaklama var, optimizasyon var.
Evet. Hı hı.
Hani şöyle Lumia'larda vardı, sallanmayı engelliyordu dijital bir şekilde. Bu optik olarak taşınmış telefon, yani üst seviye ve Full HD 60 kare video çekiyor. Normalde 720p'de 60 kare çekiyordu. One HTC One'da vardı bu.
Normal, gerçekten de çok kaliteli bir kamerası var. Yani Full HD çözünürlüğe sahip.
Yine video 30 FPS'yi de ayarlayabiliyorsunuz, 30 kare çekimi. Onun dışında yine her şey aynı. Bütün video formatları, ses formatları, HTML5 desteği var. YouTube'a falan yükleme yapabiliyoruz. Bunlar basit özellikler artık.
GPRS.
GPS kullanan AGPS hepsi var. Navigasyonda yeni bir özellik var. Turn by turn diye bir şey.
Evet.
Yani sürekli etkin kılıyor sizi. Hani navigasyona girdiğinizde direkt etkinleştiriyor GPS'i.
Hı hı hı.
Kullanmadığınızda kullanmıyor. Çok sesli navigasyon, kendi yazılımı var. O da artı bir şey.
Bluetooth 4 desteği var.
Bluetooth 4 var, işte NFC vesaire hepsi burada bulunuyor. Onun dışında söyleyeceğimiz yazılım özelliklerinde mesela ekrana çift tıkladığımızda kapalıyken direkt kullanıma açılıyor telefon.
Evet.
İşte kamera özellikleri, evet, şöyle çektiğimiz zaman bir uygulamayı, yani şunun home tuşuyla aynı görev aslında.
3 parmak özelliğinden bahsedersen. Aynen.
Home tuşuna bastığımızda nasıl alta koyuyorsa ana ekrana geliyor.
iPhone, Apple'da
Aynısı böyle yapıyorsunuz, ana ekran geliyor, altta yine duruyor. Şöyle tam tersine çektiğimiz zaman da Google Chrome'un tarayıcısındaki gibi yan yana böyle mobil tarayıcıda gibi yan yana sayfalar var.
hı hı. Onları kapatabiliyoruz.
Uygulamaları öyle görüyorsunuz ve ekranları daha boyutlu olarak görüyorsunuz.
Ve o aynı şekilde oradan da kapatabiliyoruz.
Mesela bir şey yapıyorsunuz. Hani galeride bir fotoğrafını çektiniz, okul şifresi.
Hı hı.
Giriyorsunuz tarayıcıda. Şöyle yaptığınızda hemen sağa çekip o sayfayı görüp sol yapıp direkt oraya giriyorsunuz vesaire.
Evet. Güzel bir özelliği daha misafir özelliği LG Optimus G2'de.
Güzel özellikler var. Evet.
Şimdi siz mesela diyelim model bir kilidiniz var. O model kilidini misafir kilidi olarak da bir versiyon yapabiliyorsunuz. Misafir çocuğunuz diyelim. Çocuğunuzun kendi bilgilerinize girmesini, oyunlarını oynamasını falan istemiyorsanız bir şifre koyuyorsunuz ona.
Şimdi
Sadece misafir. Orada yani istediğiniz uygulamaları aktif edebiliyorsunuz.
telefon yanında mı?
İstediğiniz uygulamaları aktif edebiliyorsunuz. Hangi uygulamanın çalışmasını istersiniz veya çalışmasını istemezsiniz.
Yani telefon gerçekten çok özelleştirilebilir bir telefon olmuş. Alttaki yazılım tuşlarını özelleştirebiliyorsunuz. Hani 4 tuş konulabiliyor.
Hı hı.
Mesela hani normalde menü tuşu yerine HTC'lerde şey vardı. Uygulamaları direkt gösteriyordu.
Evet.
Bunda alttaki yazılım tuşlarının yerini değiştirebiliyorsunuz.
Yerine.
Onu çok şikayet ediyordu. Adam diyor Samsung'da sağdaydı, ben bunu alacağım, solda mı olacak falan.
Evet. Aynen. Kullanamıyorsun falan.
Onların yerini değiştirebiliyorsunuz. Aynı anda menü ve uygulama tuşu bulunabiliyor.
Hı hı.
Aynı anda, aynı ekranda. O çoklu şeyde mesela bir şifre koyuyoruz kendimize. Guest hesabı nasıl olacak diyeceksiniz. Mesela Şu benim orijinal şeyim, ters L harfi. Tam tersine yaptığımda da, şu şekil yaptığımda da, şöyle yaptığımda ben giriyorum. Şöyle yaptığımda da misafir hesabına geçiyor.
Misafir.
Mesela adam diyor ki ver bir telefonunu bir fotoğraf çekeyim, internete gireyim. Şöyle yapıyorum. Gözünün önünde o şifreyi öğrendiğini sanıyor. Sürekli öyle giriyor ama halbuki sadece hani oyun bile yok zannediyor.
Aynen, aynen. Misafir modunda. Aynen, misafir modunda.
Kamerasını kullanıyor. İşte öyle güzel bir özellik olmuş.
Çok geliştirmişler zaten.
Gerçekten güzel bir özellik. Yani onun dışında telefon gerçekten iyi. Yani S4 ile kıyaslanacak bir telefon.
Hız bakımından olsun.
Hız bakımından falan daha iyi. S4 ile kıyaslayabilirsin ama çok daha iyi. Kamera özellikleri bugüne kadar yapılmış en iyi telefon yazılım olarak zaten.
Hı hı, aynen öyle, aynen öyle.
Yani mesela S4'te 13 megapiksellik bir sensör bulunduğu için çok yavaş çekiyordu ama onda çok hızlı çekiyor.
Çok gayet hızlı, gayet yani.
Snapdragon 800'ün belki de bir katkısı var.
Olabilir.
Çünkü 4K videoda destekliyordu. Çok hızlı çekebiliyorsunuz. Video 60 FPS'de zaten.
Hı hı.
Hani güzel yüz özelliği var.
Evet.
360 derece panorama var.
Samsung Galaxy, evet, aynen.
Şöyle bir küre şeklinde.
Samsung Galaxy S4'te bulunan kamera özelliklerinin birçoğu da G2'de var.
Hepsi var.
Aynen.
Mesela güzel yüzdeki o kadın yüzünün aynısı orada da var.
Hı hı. <laughs> Aynen.
Hani aynılarını oraya getirmişler.
Aynen.
Çoklu çekim, en iyi yüz.
Yine kızılötesi var ikisinde de.
Hepsi var. Kızılötesi var, kumanda. Yani onun dışında fazla söyleyecek bir şey yok. Sen de bir şey söylemeyeceksen bitirelim.
Ben gayet beğendim yani telefonu açıkçası tasarım olarak.
Hani şöyle söylemek istiyorum. Galaxy S4'ü almamış olsaydım onu alırdım diyeyim.
Aynen.
Öyle bir telefon olmuş.
Daha şu anda satışa çıkmadı büyük ihtimalle.
Yazılım tuşları genelde insanları caydırır.
Hı hı.
Mesela Xperia Z'de beni caydıran oldu en büyük.
Evet.
Ekranı kaplıyordu. Bunda öyle bir şey yok. 5.2'yi almış ve standartı korumuş. 5 inçlik görüntüyü yine size sağlıyor.
Hı hı. Bizim söylemek istediklerimiz bu kadar.
Onun yani
Eğer bir sorunuz olursa telefonla ilgili yorum atabilirsiniz.
kafanız karışıyorsa iyi günler.
Teşekkürler.